Bayram hocamızla ilgili bir kitap çıktı. Şehit Bayram hocamız. Allah rahmet eylesin. Kabrini nur eylesin, şefaatine nail eylesin. Bayağı da titizlik ettiler, ilgilendiler. Hoca Efendi'nin vaazlarıyla ilgili, ilmiyle ilgili, mezuniyetiyle ilgili, okuduğu yerlerle ilgili, hocalarıyla ilgili, sohbetleriyle ilgili, hizmetleriyle ilgili, aşkıyla ilgili, şevkiyle ilgili. Hoca Efendi büyük adamdı, Bayram Efendi. Efendim kabri nur olsun. Benim de yazımı istediler. O zaman ben hapisteydim. Yani bakıyorum dışarıda olan hocalar da bir sayfa vermiş. Benim yine 3,5 sayfa. <laughs> Yani Bayram Hoca hakkında bir şeyler yazmaya çalıştım. Çok kıymet verdiğim, ya Allah yolunda mihrapta canını vermiş. Hazreti Ömer misali mihrapta şehit olmuş bir insan için ben ne anlatayım ya? Ben ne anlatabilirim ya? Evet, büyük makam sahibi, öyle kolay bir şey değil bu işte. Hızır Efendi, Bayram Efendi, evet. Keşke Hızır Efendi ile ilgili de bir şey hazırlansaydı bugüne kadar tabii, o da ihmal edildi. Gayret etmek lazım. Hocalarımızı tanıtmamız lazım, unutturmamamız lazım. Bunlar canlarını verdiler Allah için bu yolda. Evet, bu kitap çok kıymetli ve bu eserin telifin efendim hayırlarından da kendisinin geride bıraktığı varislerine ve çocuklarına da hizmet olacak diye inşallah öğrenmiş bulunuyorum. Bu itibarla hocamıza da vefa ve hocamızı tanımak, tanıtmak ve en azından onun şefaatine nail olmak bakımından bu kitabı mutlaka okumanızı, yani görüyorsunuz efendim Marksist, Leninist, dinsiz, kitapsızlar, şeytan yolunda geberip gidenlerin nasıl hatıraları canlı tutulmaya çalışılıyor? Nasıl onlar seneler sonra hala anılıyor, mevzu ediliyor? Bizim böyle bir kıymetli hocamız şehit olmuş caminin mihrabında, onu mutlaka tanımamız lazım. Tanıtmamız lazım ve hocalarımıza sahip çıkmamız lazım. Keşke diriyken daha çok sahip çıksaydık. Ama hiç olmazsa şimdi de bir vefa olmak üzere bu kitabı ulaştıralım herkese, okuyalım, okutalım. Allah'ım da şefaatlerine.